Doktor bey ağamın durumu nasıldır? Vücudunuzdaki tüm saçmaları çıkarttık.
Çok saçma ama olsun. Sağ olun doktor bey.
Geçmiş olsun. Çok şükür ağam ya.
Aha.
Çok şükür.
Ali Kemal ne yaptın koçum? Aradın mı Gülübük yengeni?
Aradım tabii Sinan abicim. Her şeyi bir güzel anlattım. Dayanamaz hemen gelir.
Ah gel bir öpeyim seni Ali Kemal. Oh. Ah.
Damat! Damatlar götürsün seni inşallah. Versin seni.
Ne oluyor?
Damat deme anne şuna. Ne damadı ya? Ya utanmadın mı sen benim üstüme gül koklamaya? Nasıl yaparsın bana bunu ya?
Bir dakika ya ben ne yapmışım? Ali Kemal ne anlattın oğlum sen Gülübük yengene?
Bir de soruyor ya. Tipe bak bir de soruyor.
Tamam sormayayım mı yani?
Anlattı bana neler yaptığını.
Hala konuşturuyorsun değil mi? Ha? Vursana şuna.
Bir dakika bir dakika ya. Yargısız infaz yapıyorsunuz. Ben daha suçumu bile bilmiyorum.
He, sen şimdi görürsün yargısız infazı.
Ya ne yapıyorsunuz? Neredesiniz? Ya durun adam yaralıdır ya.
Beter olsun. Ya beter olsun inşallah. Ah bu o, bu o mu? Sen gel bakayım buraya. Seni kaçırırım.
Ya Osman.
Ya ya hata yapıyorsunuz, hata yapıyorsunuz.
Gel, gel, gel. Gel, kaçıramazdın yollarımı.
Ne kadar tuttu hanımefendi?
25 lira.
Araba. Çekil lan.
Ne, ne oluyor?
Ya bas bas dedim sana.
Tamam. Tamam sakin ol.
Eyvah eyvah soyulduk.
Sen kuma mı geldin kızıma? Çekil Ali Kemal.
Seni şeref.
Ya bir durun o.
Ya, ya oğlum! Bir durun ya, bir durun! Zeyno benim yavuklumdur. Sinan ağama değil. Bir yer kaçırdık.
Doğru mu?
He.
Sana mı kaçırdınız?
He bir yer kaçırdık.
Evet ona kaçırdık.
He ona kaçırdık.
İnanma kızım aklını karıştırıyorlar.
Ya vallah billah tillah Zeyno benim yavuklumdur. Zeyno'nun babası Zeyno'yu başkasına verirdi. Sinan ağam da bir acımıştır. Ondan sonra gittik hep beraber Zeyno'yu kaçırdık.
Kaçarken de Sinan ağamın kafasından vurdu agalarım. Doğru mu bunlar?
Ya tabii doğru. Yoksa ben senden başkasına bakar mıyım? Benim gözüm senden başkasını görür mü? Ben senin üzerine gül koklar mıyım Gülübük?
Ah benim iyi yürekli kocam.
Ah canım.
Demek sırf Seyit'e yardım etmek için gittin.
Evet.
Salak kızım, salak kızım.
Aa!
Ah benim salak kızım.
Aa!
Ne belli dümen olmadığı?
Ya anneciğim işte her şey ortada. Bak Seyit'e yardım etmek için gitmişler. Ya çok özür dilerim Sinancığım. Bacım senden de çok özür dilerim. Affedersin. Ali Kemal telefonda ağam kız kaçırdı deyince ben de öyle yaptım.
Ali Kemal sen ne anlattın ha? Her şeyi bir güzel anlattım dedim bu muydu Ali Kemal?
Ya Sinan abicim her şeyi pek güzel anlatırken biraz eksik konuşmuşum. Kusura bakmayasın.
Evet. E, Neyse artık madem iş anlaşıldı durağa dönelim. Nuri Baba bizi durakta bekliyordur.
Baba, bana bir kız kaçıyordu mu?
Oldu oğlum. Bir sen eksikti.
Biraz daha hızlı sür. Biraz daha hızlı sür şunu.
Beyefendi inanın elimden geleni yapıyorum.
Elinden gelen yetmez daha iyisini yap.
Tamam.
Bas şu gaza. Kalabalık yerlere girme. Dön şuradan dön. Dön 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 dön. Şuradan dön.
Çok bak ne biçim resim çektirmiş bak. Gelin az.
Selamun aleyküm ağalar. İzin var mı acaba?
Bak kaçaklar geldi kardeşlik.
Hoş geldiniz. Gözümüz yollarda kaldı.
Boşuna geldiniz arkadaşlar. Üçünüzü de kovuyorum.
Uy gerçekten mi değilsin Nur babacığım?
Ee, Kurban olayım yapma Nuri Baba. Kovacaksan aha bu Ali Kemal'i kov. Üçümüzü birden kovma. Yazıktır, günahtır.
Ya sen beni niye ateşe ataşın Sinan abicim?
Hayır efendim. Bana yalan söylediniz. Üçünüzü de kovuyorum.
Ee, Nuri Baba kurban olayım affet bizi baba baba. Kurban olayım affet. Baba sen affetmezsen Gülübük, Can, Kayganam hepimiz yollara dökülürüz. Sersefil oluruz kurban olayım.
Ağam yüzüye bakacak yüzüm yoktur affedesin.
Sen benim babamsın. Hadi işten kovaysın. Evlatlıktan da mı kovaysın Nur babacığım öpeyim.
Öp baba, Nuri Baba kurban olayım.
Oğlum Hasan.
Affet. Affet bizi baba.
Bırak elimi.
Affet bunları Nuri Baba. Ne yaptılarsa aşk için yaptılar.
Allah razı olsun ne kadar güzel konuştun Mehmet Hocam. Ya Osman Aga sen de bir şey söylesene hadi ya.
Aa, a- hakikaten be. Urfa nasıldı? Güzel miydi?
Ya ne Urfa'sı Osman Aga Urfa'yı niye karıştırıyorsun? Konuyu dağıtma konuyla ilgili konuş ya.
Ha ha. Öpsünler bunlar ellerini. Bağışla gitsin be. Ha, ha kardeşlik.
Baba be sen hep demez misin bize? Biz bir aileyiz diye. Hani birimizin başı sıkışsa hep beraber koşarız yardımına. E Seyit kardeşimin de başı sıkışmış. Sinan abimle Ali Kemal de gitmişler yardımına. Affet gitsin.
Ne güzel konuştun be Muratçım. Avukatım çok doğru söylüyor. Beraatimizi istiyorum hakim bey.
Pekala arkadaşlar. Bu defalık sizleri affediyorum ama bir daha yaparsanız gözünüzün yaşına bakın.
Baba!
Bir dakika, bir dakika. Çekilin bakayım şöyle. Sözünü ettiğiniz Zeyno bu mu? Yahu sen ne güzel bir kızmışsın be.
Hoş geldin Zeyno kardeş.
Kız hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk ağalar.
Seyit. Ee, şimdi Zeyno'yu aldın geldin. Tamam iyi güzel hoş da bundan sonra ne olacak?
Bilmem ki ağam herhal yani sanırsam aşiretin büyükleri araya girerse herhal barış olur ha.
Barışırlar mı dersin?
İnşallah ağam.
O zaman biz de size burada güzel bir düğün yaparız bile. Hepimiz kurtlarımızı dökeriz ha.
Ağam sen ne güzel konuşuyorsun.
Be yalama be yalama.
Devam et soldan, ileriden sola.
Ne oluyor ya?
Melahat ablanın telsizinden geldi galiba baba.
Ben sizin mangalı takılı kalmıştır.
Melahat Hanım tesisi kullanmayı hala öğrenemedi.
Ağam cepten arayan mı Melahat Hanım'ı diyem telsizin mandalı takılmıştır.
Ara oğlum ara.
Bakın o ensemdeki silahı çekmezseniz bir kaza yapacağım ben.
Bas gaza be sen bırak şu enseyi menseyi.
Uy silah da nereden çıktı?
Melahat Hanım'ı esir almışlar be.
Demek özellikle düşürmüşler sizin mandalını.
Tabii ya bize yerini belli edebilmek için.
Şimdi ne yapacağız Nuri babacığım?
Ne demek ne yapacağız? Polis arayacağız tabii.
Ya durun sakin olun ya. Önce kadının nerede olduğunu öğrenelim.
Beyefendi bakın yanlış anlamayın ne olur. Polisler her tarafı tutmuştur. Yakanızı sıyıramazsınız. Teslim olun lütfen.
Yok ya. Ne uyanık şeysin sen öyle. O çeneni kapat. Eğer kapatmazsan ben ebediyen kapatacağım o çeneni. Sür be kadın sür şunu.
Tamam süreceğim. Süreceğim de şu ileride İskender Ağa Camii var. O camiden sağa mı sola mı döneyim?
Sola dön. Sol taraf daha tenha.
Tamam o zaman İskender Ağa Camii'ne sola döneyim.
Sola dedik ya be kadın.
Nuri Baba İskender Ağa Camii dedi.
Kanlıca'dalar.
Polise haber vermeliyiz çocuklar.
Alo.
Ha komiserim. Rahatsız ediyoruz efendim. Ben e, Akasya Durağı'ndan Nuri. Bir ihbarda bulunacağım.
Buyurun Nuri Bey siz dinliyorum.
Ha efendim bizim e, şoför arkadaşlardan Melahat Hanım'ın arabasını gasp ettiler. Arabada silahlı insanlar var.
Aracın plakası kaç?
Arabanın plakası 34 Tut 93. Efendim şu anda Kanlıca'da İskender Ağa Camii'nden sola döndüler.
Peki Nuri Bey. Hemen gereken önlemleri aldırıyorum.
Sağ olun komiserim.
E peki biz ne yapacağız arkadaşlar? Elimiz kolumuz bağlı mı duracağız böyle mi?
Yardım etmeyecek miyiz Melahat Hanım'a?
Yürüyün arkadaşlar gidiyoruz.
Yaşa be baba.
Hadi gidelim. Nereye gidiyorsun oğlum sen? Durak boş mu kalacak?
Doğru söylüyorsun Nuri babacığım. Zeyno sen burada bekleyesen biz birazdan geliriz tamam mı?